62 yaşında ikiz bebek annesi günlük vlog part 2. Daysuşumu dezenfekte ettim. Fırsat kolladım Layla'dan ki benim küçük ikizlerin küçüğünü yıkamak için. Onun altını falan değiştirdim. Baktım şey uyuyakaldı. Hemen küçüğü banyo yaptırdım. Yukarı katı süpürdüm. Temizdi çünkü, sadece süpürmek yetti. Doğum gününden kalan balonlar vardı. Onları da atmaya kıyamadım. Aldım onları. Birini bebek odasının kapısına yapıştırdım. Birini de dış kapıya. Bir yazanları görürsünüz şimdi. Sonra bir de benim bebeklerimin doğduğundan 1 yaşına kadar olan oyuncaklarını topladım. Belki biri isterse veririm. 1 yaşından itibaren başka oyuncaklarla oynamaları lazım zeka gelişimi için. O oyuncaklardan sipariş vereceğim. O yüzden bunlara gerek kalmadığı için bebişlerimin oyuncaklarını topladım. Baloncukları da şöyle yaptım. <laughs> Bir yakıştı da şu yuvarlak yakışmadı. Neyse. Benim oğluşuma yumurta haşladım. Fıstığıma da. Soğuduktan sonra doğradım. Onları hazır ettim. Aa, bu da benim layloşkam. Çok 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 yaramazdır kendisi. Bu da işte topladığım oyuncaklar. Yukarıya çıktım. Daha çok vardı yukarıda. Onları da topladım. İkizlerimin küçüğü sakin, kendi halinde. Her zaman sakin değil tabii de. Ama onun sayesinde sağ olsun iş falan yapabiliyorum. Ama ikizlerimin büyüğü aşırı yaramaz. Hiçbir şey yaptırmıyor. Zorla yani. Yani bu aralar öyle geçici diyorlar. Hani bana olan bağlılığı, tutkulu. Bu arada orada da kitaplar var. Onları okumak için <laughs> onları vermem tabii ki. Oraya koydum. Bakın aşağıya indim. Kapının önünde ağlayarak beni bekliyor. Sen niye yukarıya çıktın? Neredesin? Niye alt katta değilsin? Bebişlerime çorba ve yoğurt yedirdim. Boncuğuma da. Bebişlerime çorba ve yoğurt.